Merhaba arkadaşlar. Bugün özel dörtgenlere dikdörtgenle devam edeceğiz. Dikdörtgen bütün açıları 90 derece olan bir paralel kenardır. Yani dikdörtgen içinde bir paralel kenar dediğinize göre paralel kenarın bütün özellikleri yine dikdörtgen içinde geçerlidir. Dikdörtgende paralel kenarda olduğu gibi karşılıklı kenarlar birbirine eşit olmak durumundadır. Çevresi sorulursa bir kısa kenarın bir uzun kenarın ve bunlardan ikişer tane olduğu için çarpı 2 yaparak çevresini hesaplayabiliriz. Eğer alan sorulursa taban çarpı yükseklik. Şimdi taban dediğimiz B kenarı, yükseklik dediğimiz A kenarı olarak kabul edilebilir. Ve o zaman biz bunu şöyle çeviriyoruz. Kısa kenar çarpı uzun kenar. A çarpı B bize neyi verecek? Dikdörtgenin alanını verecek. Sonra köşegenler birbirine eşittir arkadaşlar. Köşegenler birbirine eşittir. AC uzunluğu hesaplanacak olsa buradaki dik üçgenden Pisagor yapılarak hesap yapılabilir. AC'nin karesi eşittir A kare artı B kare. Köşegenler birbirine eşitse AC eşittir BD. Bu bilgiyi önemsiyoruz çünkü bize bazı sorularda bunu bol bol kullandıracaklar. Daha sonraki bir özelliğimiz köşegenler birbirini ortalar. Ne demek ortalar? Şuraya yazalım hemen. Köşegenler birbirini ortalar. 4 parça birbirine eşit. Yani köşegenlerin kesiştiği yer E noktası diye adlandırırsak aslında dikdörtgenin ağırlık merkezi de denilebilir. Özel durumlar diyoruz. Dikdörtgenin paralel kenardan farklı çok özelliği yok ama iki tane kendine has özellik vereceğiz. Bir P noktası bu dikdörtgenin içinde. Bu P noktasından köşelere doğru parçaları uzatıyoruz. 4 tane doğru parçası. AP'ye X, uzunluğa Y, bu uzunluğa Z, bu uzunluğa T dedim. Çapraz köşelerden gelenler, mesela A ile C'den gelenlerin kareleri toplamı, B ile D'den gelenlerin kareleri toplamı eşittir. Yani x kare artı y kare eşittir. Pardon. X kare artı z kare eşittir y kare artı t kare.
Daha sonra yandaki dikdörtgende de bu P noktasının aslında dikdörtgenin dışında da olabileceğini ve dışarıda da olursa kural aynı kural, özellik aynı özellik demeye çalışıyorum. X, Y, Z, T. Yine kuralım x kare artı z kare, y kare artı t kareyi verecek. X kare artı z kare eşittir y kare artı t kareyi verecek. Dikdörtgenin bunların dışında kendine ait özelliği yok ama paralel kenarı, özel üçgenleri, Pisagor'u bol bol kullanacağız. Şimdi sorulara geçiyoruz arkadaşlar. Soru 1. ABCD bir dikdörtgen ise x nedir? X burada bir açı. Bu açının ölçüsü sorulmuş. Başlayalım. Dikdörtgenin her köşesi 90 derece olacağından A köşesi 90 derece. Burası 54. O zaman buraya kaldı. Kaç arkadaşlar? 36. Burası 36. Şuraya tekrar 54, 90, 36. X 36 180'e tamamlayan açı. 180 eksi 36 144. Cevabımız. Bir hata yapmadıysak işlemlerimizde cevap 144. Soru 2. ABCD bir dikdörtgen ise x kaç derecedir? Siz arkadaşlar dikdörtgenin bu kenarını dışarıda çizdiği bir uzunluğa eşit göstermiş. İkisine de bu işareti koymuş. Ben de diyorum ki dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit olduğu için aynı işareti ben DC'ye yerleştiririm. O zaman bu açıyla bu açı birbirine eşit oldu. Neden? Çünkü orada bir ikiz kenar üçgen oluşturduk. Z kuralını hatırlıyorsunuz değil mi Z kuralını? Z kuralından şöyle 15 dereceyi buraya taşıdım. İkiz kenardan 15 yazdım. 2 15 yan yana düşünce 30 yaptı. Burası 30 sa dikdörtgenin bir köşesi 90. O zaman burada ne gelir? 60. Demek ki x'imiz 60 derece imiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Soru 3. Yine bir dikdörtgen denmiş ve x kaç derecedir deniyor. Biz şöyle bir bilgi verdik mi? Dikdörtgenin köşegenleri birbirini ortalar. Yani bu işaretten burada da var. Burada da var. Burada da var. İkizkenardan hemen bir 42. Z kuralından yukarıya 42. Burada ikizkenar bakın. İki kenar birbirine eşit. O zaman burada bir x daha var.
2x artı 42 eşittir 180. 2x eşittir. 180'den 42'yi çıkarttık arkadaşlar. 138. Her tarafı 2'ye bölüyoruz. X eşittir 69. Bu kadar. Anlaşıldıysa soru 4. Bu soru işte köşegenleri birbirine eşit olduğunu kullandıracak soru. Soru 4. AC BG'ye eşit arkadaşlar. Bakın. AC bir köşegen. Ama BG dışarıda bir uzunluk. Rastgele bir kenar. Bu ikisinin birbirine eşit oluşu ancak diğer köşegeni de çizerseniz işe yarar. Ben BD'yi çiziyorum. Diyorum ki AC'nin üzerinde tırtık varsa köşegenler birbirine eşit olduğuna göre BD'nin üzerinde de var. O zaman kendime güzel bir ikizkenar üçgen oluşturmuş oldum. Burası 28 derece ise burada 28 derecedir. 2 28'i toplar. Şuraya yazabilirsiniz. 56. Daha sonra bura 56. Çünkü 4 parça birbirine eşit. Burası 56. Şurayı 90'a tamamlıyorum. 34 90. Şurayı hesaplayalım. 28 90 62. Ters açıdan 62 62 34 ve x. Üçgenin iç açıları 180. X eşittir 84. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Soru 5. Soru 5'te de yine ABCD bir dikdörtgen, ACBE'ye eşit ise X nedir? ACBE nereler arkadaşlar? AC köşegen, BE rastgele dışarıda bir uzunluk. O zaman biraz önceki kullandığımız yöntem. Köşegen ile rastgele bir uzunluk eşitse aslında adam senin diğer köşegenle ilgilenmeni istiyor. Yani BD'nin de bunlara eşit olduğunu göster ve kendi ikiz kenarını çıkar.
Bakın arkadaşlar, ikizkenarlarımız çıktı. Yani şu açıyla şu açının tamamı aynı. Başlayalım. Verilenlerden şu 64 derecenin olduğu yerden başlıyoruz. 4 parçanın birbirine eşit oluşunu kullanarak burası 64, 64, 90'ı tamamladık. 26, 26, 64, 64. Şurası 64 ve 12 yan yana geldi. Toplamda 76 yaptılar. Şurada x artı 26 ve bu üçgenin 3 köşesini topluyorum. X artı 26, x artı 26 ve 76 eşittir 180. X, x, 2x. 26, 26, 52 yaptı arkadaşlar. 52'ye 76 ekledik. 128 yaptı. Her tarafı 2'ye böldük. X'imiz 21 derece. Tekrar söylüyorum. Soru 4 ve soru 5'te kullandığımız özellik önemli. Köşegen rastgele bir yere eşit verilirse diğer köşegen aslında kullanılan uzunluk. Evet arkadaşlar, soru 6 yine bir dikdörtgen ise EF nedir? EF neresi? EF burası. Bunu soruyorlar bize. Burayı bulabilmek için ne yapmalıyız? X dedim. Şöyle bir dik çizdim. Dedim ki bura 3 ise tam karşısı da 3 birimdir. 24 ise 24'tür. Ve şöyle için taradığım üçgen size aslında bir özel üçgen hatırlatacak. Neydi arkadaşlar? 7, 24 ve 25. Demek ki benim x dediğim yer 25'miş. Aslında özel üçgen değil mi? Özel üçgen sorusuymuş. Ama dikdörtgene yazılmış. Evet, yeni soruyla devam ediyoruz. Soru 7. ABCD bir dikdörtgen. X nedir? Bu dikdörtgende arkadaşlar köşelerin 90 derece olduğunu unutmayalım.
Unutmayalım. Hemen yerleştirelim. Ve şu F açısının sağındaki ve solundaki açılarının birazını alfa, birazına beta diyorum. Sonuçta bu alfa artı beta 90 yapacağından sen F'de alfa, D'de 90 görüyorsan E'ye beta yapacaksın ki yine 90'ı bulasın. F'de beta, C'de 90 ise B'ye alfa. Yani şu iki üçgen alfa beta 90'larla oluştu. Hatta ikisinin de 90 derecesinin karşısında iki çizgili kenar var. Bu nedir arkadaşlar? Hem açılar aynı hem bir kenar ortak. O zaman bu iki üçgen birbirine eş. Güzel. Sol taraftaki üçgende alfanın karşısında 5 yazıyorsa burada da alfanın karşısına 5 yazacaksınız. Bu uzunluk 11. O zaman burası 11. Beta'nın karşısı burada 11 ise diğerinde de 11 olacak. O zaman benim uzun kenarım kaç oldu? Yani x 11 artı 5. 16. Sarı kalemle görebilmişsinizdir umarım. Evet, 8. sorudayız arkadaşlar. 8. soru bizim özel durumlar diye verdiğimiz kuralı kullanmamız gereken bir soru. Yani bu ikisinin kareleri toplamı bu ikisinin kareleri toplamına eşit olacak. 15'in karesi artı 8'in karesi eşittir x'in karesi artı 13'ün karesi. 15'in karesi artı 8'in karesi x kare artı 13'ün karesi. 225, 64 da arkadaşlar. 289. X kare artı 169. 169'u gönderdik. X karemiz 120 geldi. 120 x kare 120 ise x de kök 120. Kök 120 nasıl çıkar arkadaşlar? Evet, x'imiz 2.